Milyonlarca İstanbullunun tüm kişisel verileri alındı. Siyasi manipülasyon için kullanıldı. İşte İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede kişisel verilerin çalındığına ilişkin ayrıntılar kaleme alındı. İstanbul Senin uygulamasıyla dört milyon yedi yüz bin İstanbullunun verileri sızdırıldığı belirtildi. İddianame içeriğindeki ses kaydında e, o verilerin nasıl manipülasyon için kullanıldığı da yer aldı. Hepsi yer aldı. Çok daha fazla ayrıntı var. Ben bu kadarını söyleyeyim. Şimdi T R T Haber muhabiri Yiğitcan Karatepe stüdyo konuğumuz. Hoş geldin Yiğitcan.
Hoş bulduk Fatih Çimen.
Ee, ben bu kadarını söyledim ama çok fazla ayrıntı var. Ee, bu konuyla ilgili neler anlatacaksın bize?
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı o yaklaşık üç bin dokuz yüz sayfalık iddianamenin en önemli kısımlarından bir tanesi Fatih Çimen. İddianamenin içinde eylem on üç başlığı altında toplanmış ve toplamda yirmi yedi şüpheli bu başlık altında yer alıyor. İddianamenin yüz doksan ikinci sayfasından itibaren sayfalarca İstanbullu'nun tüm kişisel verilerinin nasıl çalındığı tane tane anlatılmış vaziyette. Nedir? dört nokta yedi milyon İstanbullunun kişisel verilerinin ele geçirildiği ifade ediliyor iddianamede. Bunun nasıl yapıldığı da hem bir ses kaydı dökümünde var hem de aynı zamanda U S O M raporlarıyla, yani Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin yapmış olduğu bir raporlama çalışması, aynı zamanda K V K K'nın da Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun da yine bir raporu bu suç başlığı altında yer alan hususlardan bir tanesi. Önemli bir noktadan bahsettik, bir ses kaydından bahsettik. Aslında bu ses kaydı özellikle e, uygulamaların nasıl çalıştığı, kişisel verilerin nasıl sızdırıldığı noktasında bize önemli ipuçları veriyor. Ne diyor orada? Özellikle bu ses kaydının da bir ortam e, ses kaydı olduğunu ifade edelim Fatih Çimen. Zira orada e, ses kaydında sunum yapan bir şahıs var. Bu e, sunum yapan şahıs da e, kime? E, yine e, suç örgütünün, çıkar amaçlı suç örgütünün ana yöneticilerinden Murat Ongun'a ve Medya A Ş'nin eski yöneticilerinden Serdal Taşkın'a bir sunum gerçekleştiriyor. O sunumunu gerçekleştirirken de e, uygulama içinde neler yapacaklarını anlatıyor ve çok kritik bir ifadesi var. Şöyle söylüyor X şahıs olarak iddianamede yer alan kişi, burası size korkutucu gelebilir. Sunumu yapan kişi bile korkutucu olduğunu ifade ediyor ve burada da şu şekilde e, Fatih Çimen, özellikle İstanbul'da toplu meydanlarda e, var olan kameralara ve onlara ek olarak Biken cihazlarıyla birlikte e, tüm şehrin izlenmesi ve o meydanda bulunan kişilerin hem cep telefonlarına ulaşılması, elektronik cihazlarına ulaşılması, aynı zamanda kameralarla da e, kendilerinin kontrol edilmesi ve Hangi reklama ne kadar tepki verdikleri, hangi saniyede tepki verdikleri, ne kadar süre o reklamla ilgilendikleri, bu pano reklamlarından bahsediyoruz elbette ya da dijital reklamlardan bahsediyoruz.
Nedir o korkutucu olan?
İşte bu reklamlara ne kadar e, ilgi gösterdiklerinin tespiti, tespitiyle birlikte bu kişiler eğer ilgi göstermiyorsa, ilgi göstermelerine yönelik de manipülatif içerikli e, içeriklerin yine cep telefonlarına ya da bilgisayarlarına aktarılması sürecinden bahsediyor ve bunu çok da teknik bir şekilde açıklıyor.
Yani çok affedersin, çok affedersin. Şöyle diyebilir miyiz? Yani sanki bir Hollywood filmi gibi, hani e, distopik filmler olur ya.
Evet.
dört virgül yedi milyon kişi farkında olmadan bir filmin e, oyuncusu olmuş.
Ben hep şunu hatırlarım Fatih Çemen, önceki yıllarda e, işte e, tüm sosyal medya paylaşımlarımızı C I A izliyor, işte F B I izliyor gibi, ben daha çocuk yaşlarda e, bu tarz içerikler olurdu, komik içeriklerdi bunlar.
Öyle değil mi?
Ancak bugün geldiğimiz noktada buna yabancı istihbarat örgütlerine gerek bile kalmadan bir çıkar amaçlı suç örgütünün işte bu verileri elde ettiğini iddianame ifade ediyor. Nasıl ediyor? Ee, diyor ki Biken cihazları offline verileri toplayacak. Bizler de zaten D M P'de, yani verilerin işlendiği platformda Türkiye'nin verilerini topladık. Bu sefer Biken cihazları o D M P e, platformunu offline olarak, yani çevrim dışı olarak beslemeye başlayacaklar. E, şöyle düşünün diyor, İmamoğlu reklamı yayınlanıyor Beşiktaş Meydanı'nda. O anda uygun bir içerik var. E, baktı kullanıcı kafasını çevirdi. E, o dakikada İmamoğlu reklamına ilgi gösterip göstermediğini biz o kullanıcının anlayabileceğiz diyor.
Bu limon, limon nedir? Limon kampanyası var.
Limon, e, hatırlayacağımız üzere e, bir hatırlatalım olayı. E, Ekrem İmamoğlu'nun bir limon kampanyası vardı ve o limon kampanyası üzerine bir takım haberler çıktı, karşı haberler çıktı. Bir tartışma başladı. İşte buradan örnek veriyor X isimli şahıs.
X örnek veriyor bu.
Limon kampanyası ile ilgili diyor olumsuz haberler çıktığında biz e, o reklamların altına e, pikseller döşedik diyor. Bu pikseller aracılığıyla siz limon e, kampanyasının çıktığı haberleri okurken yanda olan o pikselli reklamlardan telefonunuzdaki bütün verileri alabiliyoruz. Sonrasında o habere ne kadar baktınız? O haberi e, eleştiren haberlere mi baktınız limon kampanyasına, yoksa destekleyen haberlere mi baktınız? Eğer eleştiren e, haberlere baktıysanız e, bunlara yönelik de yine tam tersi olarak içerikleri sunabiliyoruz diyor X isimli şahıs. Ve devamında da şunu söylüyor, limon kampanyasından devam ederek iki bin kişiyle test yaptık. Ve bu iki bin kişiyle yaptığımız testte yüzde yetmişinin düşüncesinin değiştiğini ifade ediyor ve bir örneği de var. Yine bu sunumu yaparken şunu tekrar ifade edelim. Bu sunumu yaptığı şahıslar arasında Serdal Taşkın ve Murat Ongun da var.
Murat Ongun da var.
Onlar da zaman zaman bu konuşmanın içeriğinde, bu ses kaydının içeriğinde ona cevaplar da veriyorlar ve şöyle bir örnek veriyor şahıs.
E, diyor ki bir kullanıcının bir mağazanın önüne gittiğinde, e, örnek vermek için söylüyor bunu.
Hı hı.
Hı hı. O mağazanın içinde hangi reyona gittiğini, hangi reyonda ne kadar vakit geçirdiğini, o vakti geçirdikten sonra satın alıp almadığını biz uygulamalardan görebiliyoruz. Bu veri sızıntısını elde edebiliyoruz. Bunu bir süper uygulamayla, yani İstanbul Senin uygulamasıyla yapacağını ifade ediyor.
İstanbul Senin uygulamasının başının altından çıkıyor. Zaten bu buradan e, tesis edilmiş bir süreç değil mi?
Evet. Bu bir süper uygulama ve bu süper uygulamanın da
Süper uygulama. Ne işe yarıyor mesela görünürde, zahiri olarak ne işe yarıyor bu? Hani bütün bunları bir kenara koyarsak iş kolaylaştırıcı.
e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili e, İstanbul'daki belediye hizmetleriyle ilgili tüm e, uygulamalara erişebileceğiniz bir süper uygulama. Yani uygulamanın içine giriyorsunuz, oradan belediyenin diğer uygulamalarına erişiyorsunuz.
Yani
Ancak iddianamede yer alan bilgilere göre ve aynı zamanda tüm şüphelilerin de ifade ettiği üzere bu uygulama kullanıma sunulduğunda insanlar çok da rağbet göstermemiş. Ancak daha sonra bir yol denenmiş. Ee, İstanbul Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul genelinde ücretsiz sunduğu Wi-Fi hizmeti bu uygulamaya bağlanmış.
anladım.
İşte bu noktadan sonra o Wi-Fi'ye de bağlandıktan sonra hem uygulama hem o şekilde kısa süre içinde milyonlarca kişiye ulaşmış uygulama, o ücretsiz Wi-Fi'ye ulaşabilmek için ve bununla birlikte tüm kullanıcıların da kişisel verileri bir anda o uygulamanın merkezine doğru akmaya başlamış ve şu en üzücü olan kısımlardan bir tanesi Fatih Çimen.
Dolaylı cazibe haline gelmiş.
Bu uygulamayı geliştirenler zaten uygulamadaki verileri, bilgileri yurt dışına sızdırmış.
Bu başlığa geldik. O zaman şu iddianameye göre veriler internetten satıldı.
Evet. İnternetten satıldı ve en üzücü kısımlarından bir tanesi şu Fatih Çimen. Şimdi bunu e, uygulamayı geliştiren kişiler hem Amerika hem de Almanya merkezli e, O, o zamanki e, şirketlere bu e, verileri gönderiyor. Ne amaçla gönderiyor? Özellikle tüm verilerin, yani birçok farklı kaynaktan gelen tüm verilerin tek bir platformda buluşturulabilmesi, aynı zamanda bu platformdan elde edilen bilgilerin anlamlı bir veri haline dönüştürülebilmesi ve bu e, anlamlı veri haline dönüştürüldükten sonra da okunabilmesi amacıyla bu şirketleri göndermişler ve almışlar. Ancak o bilgiler halen orada. Yani onların şirketlerinin bilgileriyle de çakıştırmalı bir şekilde, çapraz bir şekilde bu veriler okunabilmiş. Ee, yani dört nokta yedi milyon İstanbullu'nun verileri, İstanbul'daki insanların tüm verileri hem Amerika'da hem de Almanya'da bulunan şirketlerin datasında şu an halen bulunuyor.
Amaç ne peki?
Amaç burada bahsettiğimiz üzere aslında X isimli şahıs da bunu şu şekilde açıklıyor.
Biz diyor kişinin nerede kaç saat geçirdiğinden nerede çalıştığını, işte on iki saat e, Beylikdüzü'nde oturduğundan orada oturduğunu, sekiz saat Maslak'ta vakit geçirdiğinden orada çalıştığını, e, yolculuk ederken hangi e, internet sitelerine girdiğini e, ve bu internet sitelerine girerken onu nasıl manipüle edebileceğimizi görüyoruz diyor. İşte bu tüm bu görme işlemini gerçekleştirmek için bu yurt dışındaki şirketlere bu veriler gönderilmiş.
Amaç manipülasyon.
Ancak üzücü olan kısımlarından bir tanesi şu. E yine U S O M'un, yani Ulusal Siber, e, Siber Olayları Müdahale Merkezi'nin verilerine göre, onların istihbaratına göre e, bu e, veri bankasına bir siber saldırı düzenlenmiş. Ve bu siber saldırı sonrasında İstanbul'un verileri Dark Web'e düşmüş. Ve burada e, Yunan bir hacker grubu tarafından o dört nokta yedi milyon İstanbullunun tüm verileri çok da ucuz bir fiyata ne yazık ki e, yani <laughs> pahalı olmasını da istemeyiz, hiç satılmasını istemeyiz elbette, hiç ele geçirilmemesini isteriz. Ancak bütün İstanbul'un verileri gitmiş, orada Dark Web'de satılmış.
Gitmiş veriler, satılmış.
Bunlar da yine U S O M tarafından tespit edilmiş bir e, düşünce, bir tahmin değil. Aynı şekilde U S O M'un verileriyle e, iddianamenin içinde yer alan hususlardan bir tanesi. Yine İstanbul Senin uygulaması ile ilgili e, Başsavcılığın iddianamede şöyle bir e, tespiti de var. Diyor ki e, İmamoğlu liderliğinde kurulan çıkar amaçlı suç örgütünün toplumu etki altına almak, vatandaşların günlük rutinlerine müdahale etmek, e, toplumun siyasi tercihlerini belirlemek amacıyla kişisel verileri ve sandık verilerini ele geçirdikleri, vatandaşların konum bilgilerini bunlarla birleştirerek yurt dışına ve özel şirketlere sızdırıp analiz ettirdikleri ve uygulamanın tanıtım ve yaygınlaşma faaliyetlerini de bizzat Ekrem İmamoğlu'nun yürüttüğü tespit edilmiştir diyor. Burada da yine fotoğraflar karşımıza çıkıyor. Orada da e, yine e, çıkar amaçlı suç örgütünün elebaşı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Senin uygulamasının ilk tanıtıldığı günkü e, yapmış olduğu hem sosyal medya paylaşımları hem de bir lansmandaki görüntüleri de yine iddianamenin içinde yer alan hususlardan bir tanesi. Ve e, yine burada e, özellikle X isimli o erkek şahsın yapmış olduğu o sunumda ifade ettiği hususlardan bir tanesi şu. Diyor ki biz özellikle bu verileri depolamak, bu verileri satın almak, bu sistemi kurabilmek çok maliyetli bir husus olduğu için biz bütçeyi de etkin kullanmak zorundayız. O yüzden doğrudan AK Partili olan ancak Ekrem İmamoğlu'na sempati duyabilecek kitleyi hedef aldık. İşte bunu da nasıl belirliyor? Az önce ifade ettiğim e, tüm o kişisel verileri kullanarak. Yani Ekrem İmamoğlu lehine mi aleyhine mi haber okuyor? E, lehine haber okurken aynı zamanda e, aleyhine olan ifadelerde de ne kadar vakit geçiriyor? Tüm bunları işleyerek bir gruplandırma yapmışlar ve bu gruplandırmanın da yedi yüz sekiz yüz bin kişi olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Ee, yine iddianamenin içinde.
Örneklemin de ötesinde bu bir kitle yani artık.
Tabii biz bu o niş kitleyi ele alıyoruz diyor ve e, toplumsal o siyasi yönlendirmeyi bu şekilde yapıyoruz diyor ve bunu doğrudan kendi ifadeleriyle söylüyor aslında Fatih Çimen.
Evet. Peki.
İddianamede e, yine İstanbul Senin uygulaması ile ilgili öne çıkan hususlar bunlar.
Evet.
E, son bir e, husus, e, İ B B Hanem projesiyle de on bir milyondan fazla seçmenin bilgisi özel şirketlere verildi.
Şu. Hanem projesiyle on bir milyondan fazla seçmenin bilgisi özel şirketlere verildi.
Evet.
Bir cümleyle rica ederim. Bu ne? Yani İstanbul Senin'den ayrı bir mesele mi bu?
Üstelik bu İstanbul'un İstanbul Senin'den ayrı bir uygulama, ancak İstanbul'un kullanımına bile sunulmamış. E, henüz proje aşamasında, test aşamasındayken bırakılmış.
Ama veriler gitmiş yine.
on bir milyon kişinin verileri bu uygulamaya girilmiş. Sonradan sızıntı şeklinde de değil, bir mail atma yoluyla yurt dışında bir şirkete gönderilmiş. Bu da
Hepsini konuş, hepsini konuşacağız. Çok güzel evet. e, özetledin Yiğitcan. Çok teşekkür ederiz ama seni bırakmıyoruz. Çünkü bir de e, mali trafik çalışmamız var. Onu da senden rica edeceğiz.
evet.
İmamoğlu suç örgütü iddianamesindeki isimlerin mali profili. Buyur, söz sende.
E, iddianamede e, incelenen hususlardan bir tanesi de şu. E, Bir sebepsiz zenginleşme var mı? Kaynağı belli olmayan bir para var mı? Çünkü iddianamede yer alan hususlardan, suçlardan bir tanesi de şu: e, kara para aklama, rüşvet, irtikap. E, bu suçları aldıysanız ve kişisel zenginleşmek için kullanıyorsanız e, bunların mutlaka savcılık kendi e, hanenizde de bir anlamı olmalı diye düşünüyor ve bütün hesap hareketlerini teker teker incelemiş. Ve burada da e, önce e, Fatih Keleş'le başlayalım. Fatih Keleş'in iki bin yirmi üçte kurmuş olduğu şirkette e, sıfır liralık bir satış kaydı bulunuyor.
Yani hiç satış yok.
Hiç satış yok. Hiç satış yok. iki bin yirmi dörtte ise net satış bir anda üç yüz altmış sekiz milyon lirayı aşan bir miktar olarak gözleniyor. Şimdi buraya kadar bile aslında normal bile bile görülebilir. Bir noktada zorlamak isterseniz, inanmak isterseniz tamam iki bin yirmi üçte kurulmuş, hiç satış yapmamış ama iki bin yirmi dörtte belki bu kadar satış yapmış diyebilirsiniz belki, ama işte buradaki üç yüz altmış sekiz milyon liranın satış yapıldığı şirket e, yine iddianamede e, suç örgütünün yöneticilerinden biri olan Murat Gül İbrahimoğlu'na yapılıyor. Yani şirketten e, ikisi arasında elbette ki rüşvet, irtikap, kara para aklama ve e, tüm e, örgütün kasası olma anlamında e, tüm e, maddi konularda bağlantı var.
Nasıl bir bağ var? Hı hı.
E, Murat Gül İbrahimoğlu'nun ise üzerine elli iki tapu ve altmış sekiz araç kaydı tespit ediliyor.
altmış altı sanırım.
E, evet, altmış altı, ben yanlış okudum, özür dilerim.
altmış altı araç kaydı var. Ha? elli iki tapu, altmış altı araç kaydı.
Evet. iki bin yirmi bir yılında üzerine sadece üç tapu kaydı varmış Murat Gül İbrahimoğlu'nun ve çok kısa bir süre içinde işte elli iki tapu ve evet altmış altı aracı yükselmiş.
dört yılda bu elli iki tapu ve altmış altı araca mı yükselmiş?
Mal varlığının büyük bir bölümünün de yine iki bin yirmi bir yılından sonra elde edildi. Ee, evet.
E zaten burada belli değil mi? iki bin yirmi bir yılında üç tapu kaydı var.
Ee, iki bin yirmi elli iki tapu kaydına yükseliyor.
Bir anda evet hemen sonrasında dört yıl içinde elli iki tapu ve altmış sekiz araçla devam ediyor Murat İbrahim.
Bunlar hepsi iddianamedeki isimlerin mali profili.
Bunlar tespitler ve mali profiller.
Tespitler. Evet.
Burada e, savcılığın yapmış olduğu <clears throat> araştırmanın neticesinde e, yer alan hususlar. Murat Ongun, e, İmamoğlu'nun danışmanı, aynı zamanda e, İ B B Medya A Ş Yönetim Kurulu'nun başkanı Murat Ongun iki bin on dokuz öncesinde sadece bir arsa ve bir zeytinliğinin olduğu ifade ediliyor.
Murat Ongun'a geldik şimdi. Hı hı.
Ancak iddianamede şu hususa çok dikkat çekelim Fatih Çimen. Murat Ongun'la ilgili yer alan husus tüm ihale süreçlerinin Murat Ongun'un elinden geçtiği, özellikle Medya A Ş yönetimiyle ilgili.
İşte az önce anlattığın meselede de Murat Ongun'un ismi geçmişti değil mi?
Evet, orada da yine Reklamist şirketi, Reklam İstanbul şirketinin, yani İstanbul Senin uygulamasının e, üretildiği, çıktığı şirketin de Murat Ongun'a ait olduğu iddianamede ifade edilen hususlardan bir tanesi. iki bin on dokuz yılından sonra meskeni, arsası, bahçeleri, tarlaları dahil e, olmak üzere birçok yeni taşınmazında yine Murat Ongun'un üstüne kayıtlı olduğu ifade ediliyor. Ancak e, burada tabii kayıt dışı miktarında e, yine e, araştırıldığında ifade etmek gerekiyor.
Kira da çok konuşuldu galiba değil mi burada? Hani aylık kirası vesaire onlar da konuşuldu.
Evet tabii, yani e, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz bin liranın üstünde bir kira ödediği ifade
üç yüz elli bin.
üç yüz elli bin.
üç yüz elli bin kira, elli bin aidat.
edilmişti. Evet.
Bu çok önemli. Tutuklandıktan sonra da bir yıllık kirasının peşin, karısı tarafından peşin ödendiği bilgisi kamuoyuyla paylaşıldı.
O da var. Yani sadece tapu kaydı değil, aynı zamanda e, aylık gider de herhalde konuşuldu.
Yani kaynağı belli olmayan para.
Evet.
Savcılığın araştırdığı tüm temel husus bu. Sizin bir ticari hayatınız olabilir. Bu ticari hayatta çok kısa sürede çok büyük başarılar da elde etmiş olabilirsiniz. Ancak paranın kaynağı belli değilse işte orası savcılığın peşine düştüğü kısım.
Ertan Yıldız ve Adem Soytekin'e geldi.
Evet, Ertan Yıldız'ın da iki bin on dört ve iki bin on dokuz yıllarında iki mesken, bir ofis, altı rezidansının, bir de apartman tapu kaydının bulunduğu tespit edilmiş ve iki bin on dokuz yılı sonrasında e, bunlara ek olarak bir mesken, üç rezidans, bir suite villa, üç arsa ve bir tarlanın da eklendiği ifade edilirken aslında iddianamenin en dikkat çekici isimlerinden bir tanesi Adem Soytekin.
Burası çok karışık değil mi?
E, İmamoğlu e, çıkar amaçlı suç örgütünün elebaşısı Ekrem İmamoğlu'nun para kasası olduğu ifade ediliyor ve Adem Soytekin bu iddianamede itirafçı konumunda. Bir aracı varmış. Daha öncesinde e, şirketlerinde e, yüz yirmi dört tapu ve yüz kırk iki araç kaydı tespit edilmiş ve iki bin yirmi dört yılında şirketlerine bir virgül altı milyar lira giriş ve bir nokta bir milyar lirada çıkışlı hesap hareketliliği gözlenmiş. Adem Soytekin'de de inanılmaz büyük miktarlar ve yine
İsim olarak da değil mi? Hani bu e, hangi konularda ele alınmıştı? İşte E, birden zenginle, evet.
Asoy İnşaat'ta, evet evet Asoy İnşaat'ta İmamoğlu'nun daha önce şirketlerinde çalışırken bir anda müthiş bir zenginleşmeyle karşılaşan hususlardan bir tanesi.
O bir, evet, evet.
Tabii bu konuda e, iddianamedeki tüm şüphelilerin aynı soruşturmadan geçtiğini de ifade edelim. Biz sadece bir kısmını paylaştık sizlerle. Yani e, dört bin sayfaya yakın bir iddianame.
Hangisi itirafçıydı?
Adem
Adem,
Adem Soytekin.
Soytekin burada itirafçı konumunda.
Adem Soytekin'in bir özelliği daha var Fatih Bey.
Evet, yanındaki de itirafçı yalnız.
Evet.
Evet.
Adem Soytekin'in özelliği hocam şuradan geliyor. Şahıs burada etkin pişmanlıktan faydalanınca özellikle Beylikdüzü'nden e, İ B B'ye kadar olan bütün rüşvet olaylarında tapu kayıtları kendi üzerine, kendi üzerinde ya da şirketi üzerinden dönüyor.
yüz yirmi dört tapu dediğiniz orada.
Adem Soytekin. Onun için zaten oradaki tapu sayısı ve araç sayısı fazla.
yüz yirmi dört tapu, yüz kırk iki araç.
Evet.
Evet, şimdi bu şahıs etkin pişmanlıktan faydalanıyor. Diyor ki rüşvetleri ben aldım, ben kendi üzerime aldım. Hangi taşınmazları rüşvet olarak aldığını itiraf ediyor kendisi. Bu şahıs niye önem arz ediyor? Çünkü İmamoğlu İ B B başkanı seçilmeden önce mal beyanında kendi üzerine olan taşınmazları devrettiği şahıs. Yani aile tarafından çok güvenilir, devamlı beraber çalışılan ve hiçbir şekilde hiçbir zaman İmamoğlu'na ihanet etmeyecek bir izlenim, bir profile sahip olan bir şahıstan bahsediyoruz.
Evet.
Ancak soruşturma derinleştikçe işin gerçeği ortaya çıktıktan sonra kendisi itirafçı oluyor ve etkin pişmanlık ifadesinin neticesinde bütün yaşadığı her şeyi anlatıyor. Halen de tutuklu olduğunu söylüyor.
Peki biz bu şekilde devam edeceğiz konuşmaya. Ee, Yiğitcan'a katkısından dolayı hakikaten çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Fatih Çimen.
Ee, bütün bu çalışmalarla beraber aslında madde madde ne konuşacağımızı çerçeve olarak bize çizdin. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyoruz.
Size iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.